Mesela Hazreti Ayşe'nin itiraz ettiği bir iki hadis vardı hocam, değil mi?
Evet, onlara da değinmemize fayda var. Yani o hadisler kadın meselesiyle ilgili çok önemli hadisler. Aynı zamanda nasıl en sahih denilen e, hadis kitaplarında da uydurmalar olabileceğini gösteren hadisler ve işte Peygamberimizin eşinin zamanında bun, da bunlar uydurulmuş ki Hazreti Ayşe de bunlara muhalefet etmiş. O dönemden beri var olan hadisler. Ha, bu da neyi gösteriyor? Demek ki hadis kitapları Kur'an gibi okunmamalı. Bunların içine birçok uydurma girmiştir. Onu gösteren e, hadisler bunlar. Ve bunların
Yani hadislere vahiy yapmamamız gerekiyor. Yani vahiy ile eşdeğer tutmamamız gerekiyor.
tabii Kur'an'la eşdeğer tutuluyor. Bir de bu hadisleri Hazreti Ayşe'nin bu itirazları yaptığında aynı kitap yazıyor.
E, doğru.
Şimdi hem o hadis hem Hazreti Ayşe'nin dediği doğru olamaz. O zaman demek ki bu kitapların bir kısmındaki ifadeler uydurma, yani yanlış ifade edilmiş demek. Örnek vereyim, ne demek istediğim belli olsun. Şimdi Ebu Hureyre'den gelen bir hadis var. Ee, ve Abdullah bin Ömer'den de aynı hadis gelmiş. Uğursuzlukla ilişkilendiren bir hadis. Diyor ki uğursuzluk üç şeydedir. Kadında, evde ve atta. Şimdi burada iki tip sorun var yani. Bir, uğursuzluk diye İslam'ın içine bir şey sokmak, Kur'an'da olmayan.
Var mı?
İkincisi, kadını uğursuzluk alametlerinden biri olarak saymak. Kadında bir uğursuzluk olabileceği gibi bir görüşü getirmek. Şimdi tabii buna karşılık şunu da e, bilmemiz lazım. Aynı hadis kitaplarında uğursuzluğun öncelikle olmadığı söyleniyor. Ona dikkat çekelim. Hazreti Ayşe'nin itirazı gelmeden önce.
Aynı kitabın içerisinde hem kadınları uğursuz gösteren bir hadis var, hem de İslam'da uğursuzluk diye bir şeyin olmadığını söyleyen hadisler var.
Tabii. Evet. Mesela işte yine e, Ahmet bin Hanbel'in müsnedinden alalım ki bu Kütüb-i Tisa dediğimiz dokuz meşhur hadis kaynağından biri, dört mezhebi kurucusundan biri. Uğursuzluğa inanmak şirktir şeklinde bir hadis aktarılıyor müsnette. Ee, yine başka kaynaklarda geçen bir hadis, Buhari'de geçiyor. İslam'da uğursuz sayma yoktur şeklinde. Bakın yine aynı hadis, Buhari'de de o, o tarz hadisler varken, yani Buhari'de de o demin söylediğim uğursuzluğun kadında evde atta olduğunu söylenen hadis var ama aynı zamanda Buhari'de İslam'da uğursuz sayma yoktur diye de bir hadis var. Şimdi hem o doğru hem bu doğru olabilir mi? Olamaz. Demek ki bunlardan bir tanesi uydurma. Hangisi uydurma olduğu da belli yani sonuçta. Evet. Kur'an'da olmayan <clears throat> ve kadına bu şekilde nitelendiren hadisi uydurma saymak lazım. Ee, Hazreti Ayşe de bu hadisi duymuş. Yine hı hı. E, şeyde aktarıldığına göre e, işte Zerkeşi'nin işte eserinde El-İcabe'de aktarıldığına göre.
Hocam o eseri de aslında tavsiye edelim hazır adını zikretmişken. Zerkeşi'nin Hazreti Ayşe'nin Sahabeye Yönelttiği Eleştiriler adlı bir kitabı var. Türkçe'de Bünyamin Erol tarafından çevrildi. Çok kalın bir kitap değil, böyle ince bir kitap ama Hazreti Ayşe'nin nasıl bir mücadele içerisine girdiğini, özellikle hadisler konusunda hem Kur'an'a hem de bazen Hazreti Peygamber'e atılan artık iftira diyelim onlara, bunlara nasıl cevaplar verdiğini rahatlıkla görebiliyoruz oradan.
Evet. Tabi cevaplar da aynı hadis kitaplarında var. Onu da belirtelim.
Evet, yine kendi kitaplarında, evet.
Hani evet. Şimdi Hazreti Ayşe diyor ki bu hadisi duyduğunda, Ebu Hureyre dersini iyi öğrenmemiş.
Bizim eve peygamber tam bir cümlenin ortasındayken geldi ve sadece son kısmını duydu. Peygamber, Allah Yahudileri yalanlamaktadır. Onlar üç şey uğursuzluk getirir. Ev, kadın ve at demişlerdi dediği nakledilmiştir. Yani bu rivayete göre Hazreti Ayşe işte o dönemdeki Yahudilerin bir kısmı falanca şeyde uğursuzluk vardır, onlarda böyle bir inanç vardır, Peygamberimiz bu yanlıştır diye anlatılırken Yahudilerin o bölgedeki Yahudilerle ilgili peygamberin bunu aktarmasını duymuş, sanki kendisi böyle diyor sanmış peygamber. Ama şimdi ciddi bir hata.
Ya Ebu Hureyre, evet.
Çünkü peygamber demiş gibi aktarılıyor oradan. Bir de tabii kadın uğursuzdur şeklindeki bir rivayet değil mi? Yani kadınla ilgili statünün zaten toplumda nasıl e, Kur'an'ın verdiği hakların e, geri alındığını, toplumda nasıl aşağılandığını biliyoruz. Bir de bunu destekleyecek şekilde böyle bir uydurma aktarılmış. İşte Hazreti Ayşe buna karşı çıkıyor.
Oysa ki hocam şöyle bir itiraz var. Ebu Hureyre diyor yanlış duymuş veya cümlenin ortasındayken girmiş diyor. Yani böyle bir kurtarmaya çalışmışlar ama şu çok ilginç. Mesela hadisçilerden İbnül Cevzi, Kastellani ve İbn Hacer diyorlar ki hayır, Hazreti Ayşe hatalı. Çünkü bu hadisin diyorlar senet zinciri sahih olduğu için hadis diyorlar doğrudur. Yalnız burada şöyle bir ilginç bir durum var. Siz diyorsunuz ki kadının kendisi bizatihi uğursuzluk değildir. Yani bu sözü Hazreti Peygamber söylemez diyorsunuz. Size vay hadis inkarcısı sen kalkıp bu hadisi ret mi ediyorsun diyor. Yani bir de kadınlar da var bu e, size işte hadis inkarcısı diyenler içerisinde. Yani siz orada size bunu söyleyen kadınlara sizler uğursuz değilsiniz. Yani İslam böyle bir şey söylemez dediğiniz zaman hayır sen hadisleri inkar ediyorsun diye itiraz var. Bu gerçekten çok trajedik bir olay aslında.
Evet işte yapacak bir şey yok. Yani sonuçta den, e, demek istediğimiz, ne demek istediğimiz belli. Yani sonuçta peygamberden geldiği söylenen birçok hadis var. Bunların içine birçok uydurma karışmış. Bunların içine uydurma karıştığını söyleyen kim? Bütün İslam alemi. Yani Buhari de bunu söylüyor, Müslim de bunu söylüyor, Ebu Davud da bunu söylüyor, Şiilerin hadis kitaplarının yazarları da bunu söylüyor. Yani hadis diye aktarılanların hepsi doğrudur diyen bir kişi bile yok baktığınızda. Fakat Buhari Müslim ne diyor? Ben bunları ayıklayacağım diyor. Bir ayıklama çabam var diyor. İşte buna Buhari kendi kitabına sahih diyor. İşte Müslim sahih diyor. Diğer ayıklama çabaları var. Ama bunlar bir ayıklama çabasıdır. Bunu becerebilmişlerdir diye bir şey yok. Bir kere yani Buhari peygamberden kaç yüzyıl sonra yaşamış. Buhari'nin kitabını inceleyen birçok kimse Buhari'nin bunu beceremediğini ve Buhari'nin kitabında birçok uydurma olduğunu söylüyor. Nitekim diğer işte demin aldığımız hadiste Hazreti Ayşe'nin itirazları da bu Buhari Müslim gibi kitaplarda geçiyor.
Geçiyor.
Bunların hala orada sahih başlığında olması demek ki sahih başlığında sunulan hadislerin içinde bile uydurma olduğunu gösteriyor. Şimdi bir hadiste uydurma demek ne demek? Hiçbir Müslüman şöyle bir şey düşünmüyor. Peygamber bunu dedi ama işte ben beğenmiyorum, uydurma değil. Bunu demek ne demektir? Bu işte altı yedi kişilik zincirle kulaktan kulağa, kulaktan kulağa aktarıldı. Bu aktarmalar olurken belli bir siyasi ortam, kültürel ortam vardı.
E, hafızayla ilgili insanların sorunları vardı, o vardı, bu vardı. İnsanlar kendi kültürlerini dinselleştirmeye çalıştılar, mezhepler kurulmuştu. Mezhepleri haklı çıkarmak için uydurmalar var, dini sevdirmek için uydurmalar var, dini bozmak için uydurmalar var. Böyle ayrı ayrı ki e, birçok kitaplarda bu hadis uydurma sebepleri e, aktarılıyor. Evet. Birçok ayrı ayrı sebepten dolayı olan e, uydurmalar gerçeklere karıştı. Ve bunlar ayırt edilemeyecek şekilde karıştı. Şimdi bu belli. Ortada bir vaka. Yani buna dikkat çeken bir insan bu hadis uydurmadır dediğinde Peygamberimiz bunu söylememiştir. İşte bu çeşitli sebeplerden ya dini bozmak için veyahut da hafıza eksikliğinden, şu sebepten bu sebepten bu uydurulmuştur diyor. Yoksa haşa Hazreti Muhammed dedi ben bunu de, beğenmedim demiyor. Fakat kendi gruplarında bir şeyler aktaranlar, kendi şeylerinde böyle işte Mehdi, İsa, Gavs gibi görenler asla yanılmaz olduklarını düşündükleri için kendileri yıllarca e, işittikleri o ezberlerini bozuyoruz diye ve bunu Kur'an'a giderek bu ezberleri eleştiriyoruz diye e, bize savaş açıyorlar ve iftiralarla savaş açmayı da, yani iftirayı da bir cihadın unsuru olarak görüyorlar.
Ki hocam
E, yine Ebu Hureyre'den nakledilen bir hadiste e, şöyle geçiyor. Sizden biriniz namaza durduğu vakit önüne deve semenin arka kaşı kadar bir şey bulunursa o kendisini sütreler. Önünde semerenin arka kaşı kadar bir şey bulunmazsa bunun namazını eşek, kadın ve siyah köpek bozar. Yani namaz kılarken bir kimse eğer önünde böyle bir engel yoksa önünden e, kadın, e, köpek ve e, eşek geçerse bozulacağı söyleniyor namaz.
korkunç bir hadis ya.
Şimdi tabii burada bir kere namazın bozulması, böyle önünden biri geçince namaz bozulur diye bir şey yok.
Korkunç ya.
Ama Müslümanlar biri namaz kılarken Allah'a yöneliyor. Saygılarından dolayı önünden geçmemeye çalışırlar.
Hassasiyet.
Niye yani? Aklı karışmasın diye namaz kılıyorsun, konsantrenin biri önünüzden geçiyor. Ama böyle namazın bozulması tarzı bir terminoloji zaten yok Kur'an'da birinizin önünüzden geçmesiyle.
Evet.
Fakat burada tabii ki e, bu olay anlıyorsunuz ki namazın bozulup bozulmaması meselesi değil. Kadını bir anda dikkat ederseniz erkek geçerse bozulmuyor. Kadın geçerse bozuluyor. Hem de e, ayrıca kimler bozuyor? E, köpekler ve eşekler.
Eşek. Ya kefeye koyduğu kefeye bakar mısınız hocam?
Yani o dönemde e, köpekler, eşekler, kadınlar böyle bir yerde aslında e, namazın bozulması dışında aynı statüye konmuş oluyorlar doğrudan. Hazreti Ayşe bunu işitince ne diyor? İşte bizi eşek ve köpeklerle mi kıyaslıyorsunuz? Allah aşkına peygamberin hem kıble ile onun arasında yatarken namaz kıldığını ben diyor, yani kendisi kıble ile onun arasında yatarken namaz kıldığını çok gördüm. Yani kısacası Hazreti Ayşe diyor ki, bu da yine hadis kitaplarında bu da geçiyor.
Geçiyor. Evet.
Ya kardeşim kadın namazı bozuyorsa peygamber namaz kılıyordu evin içinde, değil mi? Evde küçük. Hazreti Ayşe'nin uyuduğu yer, yerin hemen arkasına peygamber namaz kılıyormuş. Tam önünde Hazreti Ayşe varken namaz kılmış.
Kıbleye yönelik arada aşağı.
Eğer ki namazı kadın bozuyorsa işte ben de Hazreti Peygamber'in namazını bozmuş olmam lazım. E peygamber bozulacak bir namaz mı kılıyordu?
Demek ki böyle bir fikri yoktu. Bunu siz uydurdunuz diyor. Defalarca Ebu Hureyre'ye karşı çıkıyor Hazreti Ayşe. Yine de bir gün sabrı taşıp diyor ki Ebu Hureyre, hiç duymadığın bir sözü anlatıyorsun demiş. Ebu Hureyre'yi suçluyor. O da tabii Hazreti Ayşe'ye aktarılan kaynaklara göre sen sürmeyle aynayla uğraşırken ben hadis topluyordum diye Hazreti Ayşe ile cedelleşiyor burada. Yani Hazreti Ayşe onu e, e, hadis uyduruculuğuyla suçlarken o da onu işte sen süslenmeyle uğraşıyordun, ben bu işlerle uğraşıyordum diye cevap veriyor aktarılan kaynaklara göre. Ama sonuçta burada da şu örneği görüyoruz. Yani peygamber adına uydurulan, hatta bugün de sahih diye başlı olan kitaplar alınan hadislerin bir kısmı e, peygamberin en yakınlarından başlayarak baştan beri e, eleştirilmiş. E, bugün o eleştiriler de bize yine kaynaklar geliyor. Peki biz bunların hangisi doğru hangisi yanlış nasıl bileceğiz? Çok basit. Bir kere hadislerin hepsinin doğru olmadığını bileceğiz. Kur'an süzgecinden hadisleri geçeceğiz. Bir kere Kur'an'a aykırı olan kesin yanlış. İkinci adımda akıl süzgecinden geçireceğiz. Yani Kur'an süzgeciyle de karar veremedik. Yine ortada çelişkili madde var. Akıl süzgeciyle bakacağız. Ondan sonra üçüncü adımda da hadislerin kendi iç tutarlılıklarına gibi unsurlara bakacağız. Bu süzgeçlerden geçirdikten sonra hadisleri dine ilave etmeyen bir malzeme olarak, yani farz haram getirmese de bir tarihsel bilgi hı hı. malzemesi olarak kullanacağız. Yani peygamberin hayatını merak edenlere bu hadislerden hareketle dinin anlatılmasında hiçbir sıkıntı yok.
Kesinlikle.
Yeter ki bu Kur'an, akıl ve iç tutarlılık süzgeçlerinden geçirilmiş malzeme olsun.